Zamansız Markalar programımıza hoş geldiniz. Bugün ülkemizdeki varlığı Türkiye Cumhuriyeti ile yaşıt olan global bir markayı konuşacağız. Konuğum ise Shell Türkiye Kurumsal İlişkiler Direktörü, Shell Turcas İcra Kurulu Üyesi Meltem Okyar Perdeci. Meltem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aylin Hanım, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, İyiyim. Umarım siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Güzel bir ortam.
Harika.
Evet, böyle bir müze ortamında kayıt yapmak, yayın yapmak gerçekten bizim için de keyifli oldu. Ben programımıza izin verirseniz sizi tanıyarak başlamak istiyorum.
Tabii ki memnuniyetle. Ben de bizi izleyen herkese sevgiyle ve saygıyla selamlayarak başlayayım. Meltem Okyar Perdeci, dediğiniz gibi Shell'in Kurumsal İletişim Direktörüyüm. Aynı zamanda da en büyük operasyonumuz olan Shell Turcas şirketinde de icra kurulu üyesiyim. Aşağı yukarı sanırım 30 yıla yaklaştım iş hayatında olalı beri. Bunun da 20 yılı aşkın süresi iletişim profesyoneli olarak geçti. Öğrenmeyi seven, tutkulu, ilk günkü işe başlayan heyecanını hep kalbinde taşıyan, meraklı, dünyayı, trendleri, bunun hani birey olarak bize, ailelerimize, çalıştığımız kurumlara etkisini anlamaya çalışan bir profesyonelim diye bir giriş yapabilirim. 18 yaşında bir oğlum var. Dolayısıyla gençlerin potansiyeline çok inanıyorum. İş dışındaki zamanımın çoğunda da gençlere mentorluk yapmak üzere aktif olarak görev alıyorum. Özellikle toplumsal cinsiyet eşitliği kalbimde çok özel bir yere bulunuyor. Savunucusuyum. Elimden geldiğince hem şirketimin içinde hem de özel hayatımda da gönüllülük yapıyorum. Akaryakıt sektöründe de bir dönüşüme imza atan bir ekibin parçasıyız kadın istihdam konusunda.
Evet.
Bundan da gurur duyuyorum.
Hepsini konuşacağız yavaş yavaş.
Hepsini konuşacağız.
<laughs> Evet, marka yolculuğunda.
Bir de tabii ki gönüllülüğe çok önem veriyorum. Özellikle profesyonel hayatta bireylerin yetkinliklerini çok geliştirdiğine inanıyorum. Onun için de Özel Sektör Gönüllüleri Derneği'nde de diğer şapkalarımın yanı sıra aktif olarak da rol alıyorum diye kendimi kısaca özetleyebilirim.
Shell Türkiye'nin marka yolculuğuna geçiş yapmak istiyorum.
Tabii.
Shell 1907 yılında kurulmuş global bir marka. Bugün ise biraz daha Türkiye'deki hikayesine odaklanacağız. Çünkü programın başında da bahsettim. Türkiye'deki varlığı Türkiye Cumhuriyeti ile yaşıt olan bir marka Shell.
Bu bağlamda Türkiye'deki hikayesini ve kurumsal olarak yapı taşlarını bize özetleyebilir misiniz?
Memnuniyetle. Sizin de dediğiniz gibi aslında Cumhuriyetimizle yaşıt bir kurumda çalışıyorum. Muazzam bir his. Türkiye'nin bütün bu 99 yıllık gelişimi, yolculuğu hem ekonomik olarak hem sosyal anlamda yolculuğun her aşamasında aslında var olan bir marka. Ve hani bu yolculuğu yaparken de aslında en temel alanı enerji. Enerjinin de hemen hemen her alanında faaliyet gösteriyoruz Türkiye'de. Ve enerji güvenliği, tedariği konusunda da aslında ülkemizin vazgeçilmez bir paydaşı olarak kendimizi görüyoruz. Bunun için de çalışıyoruz var gücümüzle. Bunun yanı sıra tabii ki Türkiye'nin hemen hemen her şehrinde 1000'i aşkın istasyonumuz var. En görünen yüzümüz. Her gün 1 milyon misafiri istasyonlarımızda ağırlıyoruz. Sadece akaryakıt almak için değil, aslında hani mobilite dediğimiz günümüzün koşullarında o yolculuk anını güzelleştirecek ve ihtiyacı olan kahveden sandviçe işte 2000'i aşkın ürün yelpazesiyle de aslında yolculukları iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Derince'de bir madeni yağ fabrikamız var. 61 ülkeye ihracat yapıyoruz ki hani bununla da gurur duyuyoruz açıkçası. Akdeniz'in en büyük madeni yağ tesislerinden biri. Hani ekonomik anlamda da yapılan birçok çalışmanın içinde bunun da özel bir yeri var. Birçok ilke imza atmış tabii ki 99 yıllık bir marka olunca şimdi hayatımızda çok normal görünen, işte ne bileyim istasyona girdiğinizde o gördüğünüz ilk kanopi uygulaması ya da tuvaletlerin ilk defa market içine alınması, işte kurumsal müşterilerimizin kullandığı taşıt tanıma sistemi, sadakat programı, smart kartımız, demin bahsettim kadın istihdam programı, özel gereksinimi olan misafirlerimize sunduğumuz engelsiz hizmetlerimiz ve daha birçoğuyla birçok ilke imza atan bir marka Shell. Tabii ki geçmişten aldığı birikim, global vizyonu, iş ortaklarıyla mükemmel bir kol kola girmiş ilişki, tüm bunlar aslında bizim hep ileride olma vizyonumuzu destekliyor. Daha nice yıllar inşallah böyle devam eder diyebilirim.
Evet, ondan hiç şüphemiz yok. Böylesine tutkulu profesyonelleri de içinde barındıran bir marka zannediyorum daha uzun yıllar zamansız olmaya devam edecek.
Teşekkürler.
Shell'in oldukça bilinen bir logosu var. Logoda da isim aslında yer almıyor ama bakar bakmaz renkleriyle şekliyle herkes onu Shell'le eşleştirebiliyor. Bilinirliği ve görünürlüğü oldukça ön planda. Hatta ilk kuruluş esnasında bir deniz kabuğundan esinlendiğini okumuştum bir yerlerde. Ben ama burada biraz daha markada logonun önemini, yansıttığı değerleri bir anlatmanızı rica edeceğim. Nedir logonun değerleri ve neyi yansıtmaya çalışıyorsunuz?
Tabii, güzel bir hikaye var aslında arkasında. Marcus Samuel işte 19. yüzyılın başları dediğiniz gibi ailesiyle birlikte aslında deniz kabuğu satan bir işletmesi var. Daha sonra bunu işte Avrupa'ya ve Uzak Doğu'ya taşıdığında ilginin alakanın arttığını görünce bu bir işletmeye dönüyor. Sonra işte Royal Dutch'la birleşiyor, şirketini kuruyor ve bu süreçte de aslında deniz kabuğu, Shell İngilizcesi, şirketin adı haline geliyor. Royal Dutch Shell'le de birleştiği zaman aslında bundan da vazgeçmiyorlar ve kurumsal şirketin adı Shell oluyor. İşte 1900'lerin başında siyah bir istiridye ile başlıyor. Sonra kurumsal renkleri alıyor. Sarılar, kırmızılar.
Değişiyor.
Değişimle beraber aslında istiridyenin üstünde kimi yıllarda Shell logosunu da görüyorsunuz, adını da görüyorsunuz. Ama 1999'dan bu yana da bugün dünyanın dört bir yanında olan Shell logosunu sadece istiridye sarı ve kırmızı renkleriyle. Önemli bir şey tabii ki kurumun adı, simgelediği amblem ve güzel bir hikayesi olması da zamansız bir markaya da çok yakışıyor bence.
Kesinlikle.
49,9 milyar dolar değerinde bir marka değeri var aslında. Bu da aslında hani süreçler, gündemler, dünyadaki trendler değiştiği zaman o değişime aslında ayak uydurabilmek, değişmek ve dönüşebilmek, bunu da hep aynı kalite ve güvenle yaratabilmek çok kıymetli. Dolayısıyla aslında markayı simgeleyen deniz kabuğu bizim için de çok çok değerli.
Teşekkür ederim. Hazır markamızdan konuşurken bir markanın zamansız olması, yaşayan ve sürdürülebilir marka olmasının arkasında bazı faktörler var. Hem global anlamda hem de Türkiye'deki varlığını kastediyorum. Shell neden zamansız bir marka?
Öncelikle çok teşekkürler. Çok güzel bir program ve harika bir isim. Zamansız marka tanımlamasını çok kıymetli buluyorum. Neden? Şöyle yorumluyorum. Bugün dünyanın 70'ten fazla ülkesinde 90 bin çalışan, işte 15 bini Türkiye'de çalışma arkadaşlarımız. Çok büyük bir yapıdan bahsediyoruz. Ve işte 19. yüzyıllardan bugüne kadar geliyor. Dünya değişiyor, yaşam şekilleri değişiyor, trendler değişiyor. Ama bütün bu gelişimleri ve değişimi iyi takip edebilmek, bunu takip edebilecek gerçekten iyi insan kaynağını seçebilmek, aynı standarda hangi ülkeye giderseniz gidin aynı hizmeti verebilmek. Bugün biz 1 milyon müşteriden bahsediyoruz hizmet verdiğimiz. Tüm dünyada 30 milyon müşteri sadece bir günde. Dolayısıyla müşteri memnuniyetini ana eksenine koyan bir markanın gerçekten o değişimi ve dönüşümü iyi yaşayabiliyor olması lazım. Öngörülerini zamanında ve doğru yapabiliyor olması lazım. Dolayısıyla zaman geçtikçe Shell de bu değişim ve dönüşümle birlikte temel politikalarından taviz vermeden, işte çalışma şekli, topluma bakış açısı, sürdürülebilirlik bakış açısı gibi politikalarından taviz vermeden içinde bulunduğu topluma her zaman katkı sağlama ilkesine, prensibinden vazgeçmeden o dönüşümü yaratabilmek sanırım zamansız marka yapıyor markaları. Shell'in de bunu başarabildiğini görmek muazzam.
Kesinlikle öyle. Misyonunu global enerji uzmanlığı olarak belirledi Shell. Özellikle son dönemde bunun altını çiziyorsunuz. Daha yaşanabilir bir dünya ve değer yaratan bir marka olarak biraz önce programın başında da bahsettim. Markanızın gelecek planlarından ya da mevcut projelerinden biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii, memnuniyetle. Evet, aslında Shell dünyanın en büyük global enerji şirketlerinden biri. Ama dedik ya, değişime ayak uydurabilmek ve değişebilmek, aynı zamanda da dünyanın tek çatı altında faaliyet gösteren en büyük perakende şirketi Shell. Hani bir akaryakıt şirketinin dünyanın en büyük perakendecisi olmasını hayal edemiyorsunuz ama girdiğiniz zaman işte ihtiyacınız olan her türlü ürünü bir market çatısı altında bulabiliyorsunuz. Pandemi gibi hiç beklemediğimiz, tüm dünyanın akışını değiştiren bir konu yaşadık hep birlikte, halen daha da devam ediyor. Pandemide mesela birçok dükkan faaliyetlerini kapattığında Shell noktaları insanların aslında işte pirinçten bebek bezine kadar alışverişini yaptığı mekanlar haline geldi. Geleceğe baktığımız zaman evet, konvansiyonel yakıtlar devam edecek bir süre daha. Ama Ar-Ge'ye çok ciddi yatırım yapıyor Shell. Daha verimli, karbon ayak izi daha düşük ürünler haline nasıl getirebiliriz ürünlerimizi? Yılda 1 milyar dolar Ar-Ge'ye yatırım yapıyor ki bu muazzam bir rakam aslında. Bir yandan bu dönüşümün içinde mevcut ürünlerini daha Çevreye saygılı, daha az karbon ayak izi üretirken bir yandan da aslında alternatif enerji kaynaklarını da portföyünde genişletiyor. Yani bugün Avrupa'da ve dünyanın birçok ülkesinde baktığınız zaman elektrikli şarj istasyonlarıyla çok öncü bir konuma geçmiş durumda. Dolayısıyla akaryakıtla başlayan yolculuk şimdi hayatımızda elektrikli araçlar, hidrojen, güneş, Türkiye'de de birçok istasyonumuz mesela enerjisini güneşten alıyor, panelleriyle güneş enerjisinden faydalanıyor.
Evet.
Dolayısıyla alternatif enerji kaynakları da hayatımızın bir parçası. Tabii tüm bunlar hadi gündem değişti yapalım değil, çok stratejik bakmak ve geleceği planlamakla olabiliyor. Şubat ayında geçtiğimiz sene stratejisini yenilediğini açıkladı Shell. Geleceğe enerji katmak, işte Powering Progress stratejisini koydu ve 4 tane ana maddede odaklandığını söyledi. Karbon ayak izini 2050 yılında sıfırlamak, topluma olan katkısını daha da arttırmak, işte bunun içinde birçok konu var, belki birazdan konuşuruz. Çevreye olan saygısını daha net ortaya koyabilmek ve de bu yolculuğu yaparken yalnız yapmamak, aslında ortak amaç için faaliyet gösteren bir sürü kurum, kuruluş, STK, hatta kamu hep birlikte amaçlar içinde ortaklıklar yaparak ilerlemek. Bu dört saç ayağı aslında bizim gelecek yolculuğumuzda Shell'i ve Shell'in içinde çalışan tüm çalışanlarını, iş ortaklarını bu vizyona götürecek bir strateji oldu.
Süper. Biraz önce de konuştuk. Kendinizi tanıtırken de toplumsal cinsiyet eşitliği konusunu özellikle önemsediğinizi bahsetmiştiniz. Çalıştığınız kurum da bu konuda oldukça önem veren, hatta bazı konularda ilk denilecek uygulamalara da girmiş. Ben de hatırlıyorum, yıllar önce kadın pompacı istihdamı ve önyargılarla mücadele etmek için oldukça çabalar sarf etmiştiniz. Yakın zamanda da bu konuda yeni projeleriniz var. Markanın fırsat eşitliği açısından bakış açısı, yakın dönem politikaları neler olacak? Biraz da onu özetlerseniz çok mutlu olacağım.
Tabii ki. Aslında hepsinin temelinde tüm dünyada Shell'in çok uzun yıllardır ilke edindiği işte çeşitlilik, eşitlik, yani hakkaniyet diyebiliriz belki daha doğru olur ve kapsayıcılık politikası var.
Kadın bunların içinde çok önemli bir yere sahip. Engelsiz yaşam keza aynı şekilde. Eşitliğe ve hakkaniyete çok inanıyor. Kadın hakkı insan hakkıdır diyor. Bunu önce kendi çalışanlarıyla başlıyor. Sonra birlikte çalıştığı tedarikçilere yansıtıyor ve tabii ki içinde yaşadığı toplumun gereksinimlerine göre de bunu genişletiyor. Birçok unsuru var aslında toplumsal cinsiyet eşitliğine baktığımız zaman. Kimi zaman karşımıza işte mühendis kadınların STEM alanında gelişimi çıkıyor. Kimi zaman baktığımızda yönetim kurulunda kadınlar daha güçlü olmalı diyor.
Daha fazla.
Bizler şanslıyız çünkü çok sağlam bir politikanın içinde bulunduğumuz için. Bugün baktığınızda Türkiye'de yönetim kurulumuzun %42'si kadın. Benim de parçası olduğum icra kurulumuzun yarısı, %50'si kadınlardan oluşuyor. Bu çok güzel bir şey, çok örnek teşkil eden bir durum. Çünkü birçok holdinglerde dahi birçok kurumda hala rakamlar buralarda değil. Amaç tabii ki rakamları arttırmak mı? Bir anlamda evet, ama diğer anlamda da kadınları gerçekten bu yetkinliklere hazır etmek ve o yolculukta destekleyebilmek çok kıymetli. Shell'in bu anlamda da çok örnek gösterilebilecek uygulamaları olduğunu düşünüyorum. Bir yandan toplumsal cinsiyet eşitliği sadece kadın meselesi değil, erkeklerin de meselesi.
Değil.
Onun için işte Yanındayız Derneği gibi bu işe gönül vermiş ve çok ciddi çalışmalar yapan kurumlarla işbirliği yapıyoruz.
Hı hı.
Sizin de bahsettiğiniz gibi yok muydu istasyonlarda kadınlar? Tabii ki vardı. İşte Antep'te bir Senem ablamız var. 25 yıldır Shell'de, eşiyle orada çalışmış, kızı Shell'de çalışmaya başlamış. Ama bu kadar yapısal bir bakış açısıyla ilerlemiyordu. 2018'de biz kadın enerjisini başlattığımızda gerçekten bu işi operasyonun bir parçası haline getirme hedefiyle girdik. İşte giydikleri kıyafetlerin koşullara uygunluğu ya da ne bileyim soyunma odaları gibi hiçbir istasyonda işte kadınlar için özel bir soyunma odası bulunmazken artık aynası, fön makinesiyle bütün ekipmanlarıyla soyunma odaları var. Dolayısıyla burada ciddi bir dönüşüme öncülük etti. Biraz domino etkisi yarattı bence Shell. Çok da güzel bir şey sektördeki tüm oyuncuların bunu sahiplenmesi. Çünkü Türkiye'de gerçekten kadının Bir mekanı güzelleştirmek için değil, gerçekten başarabileceği için, ayakları üstünde durabileceği için orada bulunması çok kıymetli. Kadınlarla sohbet ettiğinizde, kadın çalışma arkadaşlarımız ya da erkeklerle bunu görüyorsunuz. Diğer yandan toplumun geneline de nasıl sirayet ediyor? Birçok araştırma yapıyoruz. Kadın çalışan istasyonlardaki müşteri memnuniyeti olmayan istasyonlara göre %6 daha fazla.
Bu da sizin için önemli bir oran.
Bir önceki yıl %3'tü. Bu sene %6 oldu. Hani gittikçe artan da bir trend var. O anlamda çok kıymetli buluyorum yapılan işleri. Demin söyledik, hani amaçlar için ortaklık, birbirlerine güç ve dayanışma içinde olması kurumların. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'nı çok gönülden destekliyoruz. Yenilenen tüm istasyonlarımızın aslında girişlerindeki bir karşılama deskimiz var. Orada da güzel bir çiçek görüyorsunuz. Onları Kadın Emeğinin Değerlendirme Vakfı'ndaki kadınlar yapıyor. Hem gelir sağlıyoruz hem bilinirliğini. Ben de kişisel olarak Mart ayında İstanbul Yarım Maratonu'nda KEDV için yer aldım.
O süper.
O da işin hani tatlı bir duygusal tatmini de oluyor diyebilirim.
Doğru. Zaten kurum olarak çalışanlarınızı da mevcut sürdürülebilirlik projelerine her anlamda dahil ediyorsunuz zannediyorum, değil mi?
Kesinlikle. İçeride bir platformumuz var. İsmi Biz. Çok uzun yıllar önce Shell Kadın Platformu'ydu. Ama sonra dedi ki bu kadın meselesi değil, bu bizim meselemiz.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla Biz platformunda farklı iyi örnekleri davet ediyoruz. Örneklerden tecrübe ediyoruz. İçeride değişime, dönüşüme yol açan yeni uygulamalar başlatıyoruz. Birbirimizi dinliyoruz. Shell'in globalde çok çok ciddi yaptığı programlar var. Özellikle çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılığı doğru anlayabilmek adına onlara dahil oluyoruz. Bu gittikçe işte bir büyüyen bir yapı haline geliyor. Hepsi tabii gönüllülük esasına dayalı.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Meltem Hanım, süremiz çabucak aktı geçti.
Aktı geçti. <laughs>
Maalesef sonuna geldik programımızın. Ben verdiğiniz bilgilerden de çok heyecanlandım. Ülkemiz adına daha aydınlık, daha güzel gelecekler için böylesine sorumlu markalara hepimizin ihtiyacı var. Zamansız daha nice dönemlerde inşallah Shell'i bir tüketici olarak hayatımızdan hiç çıkmasın diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bir Zamansız Markalar programı daha sona erdi. Ural Ataman Klasik Otomobil Müzesi'ne çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.